Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'dayız. Bu gördüğünüz eser Prag'ın Vinohrady semtinin kalbinde yükselen etkileyici bir bazilika. 19. yüzyılda inşa edilmiş. İsmi Aziz Ludmila Bazilikası. Neogotik tarzın Çek topraklarında en görkemli örneklerinden birini sergiliyor bize. Bu kilise ülkenin ilk Hristiyan azizesi olan Aziz Ludmila adına ithaf edilmiştir. 1888-93 yılları arasında inşa edilen kilise, Mimar Joseph Mocker tarafından tasarlanmış çift kulesiyle Paris'teki Notre Dame andırsa da Çek ulusunun kendi ruhani tarihini yansıtıyor. Her iki kulede de saatler var. Yerel halk burada zamanla yarışan bir huzur içerisinde yürüyüş yapıyor. İç mekan ise vitrayları, yüksek tavanları ve kutsal hikayeleri anlatan detaylarıyla büyüleyici.
Prag'ın eski şehir meydanında bulunan astronomik saat. İnşa tarihi 1338-1410 yılında astronomik saat kulesi olarak adlandırılmaya başlanmış. Dünyanın en eski çalışan astronomik saati. 3 ana bölümden oluşuyor. Astronomik kadran üstte güneşin ve ayın gökyüzündeki konumunu, burçlar ve zamanı gösterir. Saatin hemen üstündeki havari turu her saat başı 12 havarinin pencerelerden dönerek geçişi izlenir. Ayrıca iskelet figürü ölümü simgelerken ayna tutan figürü kibri simgeler. Alt kısımda takvim diski yer alır. Aylar, Çek azizleri ve şehir armaları yer alır. 1338'te yapılan saat kulesi Prag'ın şehir yönetiminin merkezi, gotik tarzda inşa edilmiştir. Kulenin tepesine çıkıldığında Prag manzarası panoramik olarak izlenebilir. İkinci Dünya Savaşı'nda büyük hasar görmüş ama özenle restore edilmiştir. Burası Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da bulunan Karl Köprüsü. 1342 yılında büyük bir sel felaketiyle yıkılan eski Judith Köprüsü'nün yerine inşa edilen bu köprü, 1357 yılında Kutsal Roma İmparatoru ve Bohemya Kralı 4. Karl tarafından yaptırılmıştır. Yapımına 9 Temmuz 1357 saat 05.31'de başlanmıştır. Bu tarih ve saat dönemin numerolojik inançlarına göre şanslı kabul edilmiştir. 1 3 5 7 9 7 5 3 1. 4. Karl'ın kişisel astroloğu tarafından belirlenen bu zaman köprüsünün mistik ve kutsal bir yönü olduğuna inananlar için hala önem taşır.
135797531 ne anlama gelir? Bu sayı dizisi 1357 yılının 9 Temmuz sabahı saat 5.31'i temsil eder. Yani köprünün temelinin atıldığı tarih ve saat. Yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya doğru simetrik bir sayı dizisi. Ortada 9 dizilim ya da numerolojik simetri denir. Orta Çağ'da özellikle mistik inançlar, astrolojik hesaplamalar ve sayıların kutsallığı çok önemliydi. 4. Karl'ın kişisel astrologları ve danışmanları bu saatin ve tarihin uğurlu olduğunu, bu sayede köprünün uzun ömürlü olacağına inandıklarını ifade etmişlerdir.